Okulun öğrencileri yemekhane kısmında et çorbası içerken bir çocuk garip bir şey fark eder ve dona kalır. Çünkü çorbadaki et parçasında arkadaşının dövmesine benzeyen bir iz vardır. Bunu gören çocuklar dehşet içinde panikler ve kaçışmaya başlar. O sırada yaşlı yemekhane kadını ise gizemli bir şekilde gülümser. Aslında bu çorba son haftalarda okulda oldukça meşhur hale gelmiştir ve tüm öğrenciler bu çorbayı büyük bir iştahla içmektedir. Hatta bir çocuk internette viral olmuştur. Herkes büyükannenin bu çorbaya ne koyduğunu ve bu kadar lezzetli olmasını neyin sağladığını merak eder. Ancak kimsenin bilmediği gerçek şudur. Büyükanne bu çorbayı kendi oğlunun kemikleriyle hazırlamaktadır. İnternette ünlü olma hayali kuran aynı çocuk gerçeği öğrenmek için gizlice büyükannenin mutfağına sokulur ve bir kaşık alarak tencerenin kapağını kaldırmaya hazırlanır. Ancak tam o sırada büyükanne arkasında belirir ve ne yaptığını sorar. Korkudan paniğe kapılan çocuk çorbada bir gariplik olduğunu ve bu yüzden kontrol etmek istediğini söyleyerek bunun üzerine ikili arasında bir tartışma başlar ve çıkan arbedede çorba tenceresi yere düşer. Tencere yere düşünce içinden tuhaf kemikler saçılır. Çocuklar bu manzara karşısında şok olur ve büyükannenin üzerine bağırarak yürürler. Aynı çocuk yaşananları canlı yayına alarak tekrar internette paylaşır. Fakat kimse büyükannenin hemen sakladığı bohçayı fark etmez.
Part 2 için takip edin.